Bugün 5 Kasım 2020. Murat'ın ödevini nasıl yazdığının video kaydını yapıyoruz. Evet.
Hızlı da yapıyor.
Hadi bakalım. Murat yazmaya başladı. Ne yazıyoruz şimdi?
Bunu.
Su.
No.
Suna yazıyor Murat. Aferin oğlum. Suna. Çok güzel. Suna. Sonra nedir?
U, I, suyu, U, suyu.
Suyu yazıyor, evet. Çok güzel Murat. Su. Aferin oğlum. Evet, bunu öğretmenimiz de görecek. Çok mutlu olacak.
U, S, U, U, su.
Suluk yazıyoruz. Su. Luk. Harikasın oğlum.
Ü, Ş, R, sür.
Neyi sür?
Arabayı sür.
Aferin oğluma.
Sırası bu var. Ü, Sü, Ü, sür.
Bir daha.
Sürü.
Yok yok, şurada şurada. Sü. Ne var yanında? Sürü değil. Buradaki yanındaki sü.
Hı. Sü.
Süden sonra ne var?
Nasıl var?
Birleştirince ne oldu? Süt.
Sürde.
Ne oldu? Süt. Ne? Süt. Aferin.
Hı hı.
Heh. Çok kolay bir kelime aslında, değil mi?
Evet.
Aferin oğluma. Sü. Yanına ne geldi?
Ü.
Ü'den sonra da iki tane mi Ü olacak?
T.
T nereye gelecek?
T buraya.
<clears throat> T en sona gelecekti, değil mi?
Sürü. Sürüyoruz.
Sü. Aferin. Peki bir şey soracağım. Süte bakar mısın? Yazılışı doğru oldu mu sütün?
Oldu.
T nerede?
T oldu.
Süt. Değil mi? T orada olmalı. Onu silelim mi?
Hayır.
Silmeyelim mi? Peki onu sonra düzeltiriz.
Silmeyelim.
Peki buradan devam et.
Ö, S, L, sar.
Sö,
Son, sar.
sön. Ne sön?
Sar.
Ne söndü?
Nasıl sordu?
Mesela fazla boşa yanan ışıkları ne yaparız?
Antalya telefonun basından işini söylemeliyiz.
Söndürürüz.
Hayır, söylemeliyiz.
Aferin Murat. Ha, sör mü oldu, sön mü olacak o?
Sın ocak.
Tamam, onun silgim yok şu anda, düzeltelim.
Sonrasında.
Ah, buradaymış silgi.
Evet.
Ha, sön, onu düzeltelim.
Tamam.
Tamam. Sonra ne kaldı geriye?
Ö, K, sök.
Aferin sana.
Ne sök?
Neyi mesela?
Neci?
Yanlış dikilen bir kumaşı ne yaparsın?
Sökeriz.
İpliklerini sökersin. Orada ne var? Ne yazıyorsun?
Ö,
Sö,
S, kük.
N, Ü, sön.
Ük, sönük.
Ne sönük? Işıklar sönük.
Sözlük, sönük.
Mesela evet, sönük olur o zaman. Sığ'ın yanına Ö yazmayı unuttun galiba.
Aa, evet.
<laughs> S, N, Ü, K. Aferin.
Ö, N, K, ük.
Sök.
Sökük.
Aferin oğlum, sökük. Bazen elbiseler sökülür değil mi? Sökük deriz onlara da.
Evet, sökülür.
Sökük. Bir dakika ama k en sonda olmalı değil mi?
Hı, haklısın.
<laughs> Başa S sesiyle başlıyoruz. Sökük. Peki. Şuradan devam et.
Ama barıştırık ama kırmızılık kaymasın.
Alacağım. Bitiriyoruz. Son satır. Hadi. Video kaydına devam ediyorum ben. Bitir. Kaydı da kapatacağım şimdi. Ama satır başından başla.
Evet, tamam. I, S, R, S.
Sır mı?
Sır.
Nedir sır?
Sır ve sürpriz.
Sürpriz midir sır?
Evet, sürprizdir.
Kimseye söylenmemesi gereken bir şey midir?
Evet.
Senin bir sırrın var mı?
Evet, vardır.
Nedir senin sırrın?
Bak.
Başarınızın sırrı nedir? <laughs> Devam et. Buradayız.
Tamam.
Neyi yazacaksın? Oku önce.
I, S, R, A, S, sıra.
Aferin.
S.
S yanına ne yazacaksın sağına?
G.
Aferin. S. Sonra da sıra. Son kelime. Son kelimemiz ne?
E, S, F, U, O, I, U, A, Sıla.
I. I. Sıl. Sıla ne demek?
Demek.
Bir kişinin memleketi demek sıla.
Evet. Evet.
Gurbettekinin memleketine sıla denir. Sı.
La.
Aferin oğlum. Alkışlıyorum seni.